Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr ve bihi. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve tahayyuran ve elhakni bis salihin. Değerli dostlar, sizlere bugünkü maide sofrasında zikir hakkında sohbet sunmaya çalışacağım. Allah Celle Celaluhu şimdiden hayırlara vesile kılsın inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, dilimizin bağını çöz. Emirlerini en güzel şekilde anlamayı, idrak etmeyi, yaşamayı ve anlatmayı bizlere nasip eyle. Estaizu billah. Ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Ankebut suresi kırk beşinci ayeti kerime. Değerli dostlar, bu ayet-i celilede Allah Celle Celaluhu bizlere ve le zikrullahi ekber, Allah'ı zikir en büyük ibadettir buyuruyor. Bizler bu en yüce ibadeti Allah'ın inayetiyle, lütfu ve keremiyle sizlere izah etmeye çalışacağız. Böyle yüce bir ibadeti elbette ki bizim anlatmaya gücümüz yetmez. Ama Allah Celle Celaluhu bizleri ve hatalarımızı şimdiden affı mağfiret eylesin inşallah. Bazı hoca efendiler hutbeden inerken bu ayeti kerimeyi okurlar. وَلَذِكْرُ اللّٰهِ ekber وَاللّٰهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ. Allah'ı zikir en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızdan, yani Allah Celle Celaluhu yaptıklarımızdan her an haberdardır. Gizli veya aşikar yaptığımız her şeyden haberdardır. Estaizu billah ve huve alimun bizatis sudur. Kalbimizden geçen şeylerden de haberdardır.
Değerli dostlar, Allah Celle Celaluhu bizleri kendisini tanımamız, ona kul olmamız, ona kulluk yapmamız, ibadet yapmamız ve onu zikretmemiz için yarattı. Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ayeti celilesinde de biz insanları ve cinleri ancak ve ancak bize ibadet etsinler, etsinler diye yarattık. Demek ki ibadetten maksat, ibadetlerden maksat, yaratılmamızdan maksat ve gaye ne imiş? Allah Celle Celaluhu'ya kulluk ve ibadet etmekmiş. Hatta başka ayeti celilede Estaizu billah Taha on dördüncü ayeti celilede Akimis salate li zikri, beni anmak için namaz kıl. Yani bütün ibadetler Allah'ı anmak içindir. Hac ibadeti gene hakeze öyle. Hatta Allah Celle Celaluhu Meş'ar-i Haram'da, Arafat'ta, Arafat ile Müzdelife arasında Meş'ar-i Haram bölgesi var. Hatta orada Allah Celle Celaluhu babalarınızı çağırır gibi yüksek, yüksek sesle Allah'ı anın diye emir vermekte. Zikirle ilgili o kadar ayet-i kerime var ki saymakla bitmez değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bizleri kendisini hakkıyla anan ve zikreden zakirun olan kullarından eylesin inşallah. Zikir öyle bir ibadet ki Estaizu billah fezkuruni ezkurkum buyurmakta Allah Celle Celaluhu. Beni zikret ki ben de seni zikredeyim. Hiçbir ibadet için böyle bir şey buyurmayan Allah Celle Celaluhu zikrullah için bunu buyurmakta. Ey kulum, sen beni zikret, ben de seni zikredeyim. Kutsi hadiste kulum beni bir yerde anarsa ben de onu ondan daha hayırlı bir yerde anarım. Eğer kulum beni bir cemiyet içerisinde anarsa ben de onu ondan daha hayırlı bir cemiyet içerisinde anarım. Kulum beni daima zikrederse ben de bütün mevcudat ve mahlukat, mahlukatımı onu zikrettiririm. Zikir işte böyle bir ibadet. Zikrullah hususunda Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da iki yerde Özellikle Nahl suresi kırk üçüncü ayet-i kerimede Estaizu billah Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız zikri ehline sorun. Demek ki zikrin de ehli var, ehlullah var. Zikir ehli olan daimi zikir sahipleri, Allah Celle Celaluhu'nun zikriyle ünsiyet peyda eden erler, veliler, Allah dostları, ulemalar, Allah Celle Celaluhu'yu hakkıyla zikretmeyi bilenler ve Allah Celle Celaluhu ile beraber Allah'ı zikredenler, Allah Celle Celaluhu onlara sormamızı emrediyor. Zikrin de elbette ki çeşitleri var. Havfi zikir, yani gizli zikir, cehri zikir, açık zikir, darbi zikir, vurucu zikir, tefekkür, gene zikir, sohbet yapmak zikir, sohbeti dinlemek zikir. Yani Allah Celle Celaluhu'dan gafil olmama hali, Allah'ı hatırlama hali, Allah ile beraber olma hali, Allah'ı anma hali, biz bunların tamamına zikir diyoruz. Tefekkür, Allah Celle Celaluhu'yu, onun nimetlerini, onun yüceliğini, onun güzelliğini düşünmek gene zikir. Yerlerin göklerin yaratılışını düşünmek gene zikir. Dünya ve ahiret nimetlerini Allah Celle Celaluhu'nun bizlere ihsan ve ikram ettiği nimetleri düşünmek, şükretmek, hamd etmek, bunların tamamı zikir. Allah Celle Celaluhu bizleri gerçek manada ihlas ile kendisini zikreden, zakirun olan kullarından eylesin inşallah. Değerli dostlar, nasıl ki midenin gıdası var, ruhun gıdası var, vücudun gıdası var, kalbin gıdası, yani manevi kalbin, kalbin gıdası da zikrullah'tır. Estaizu billah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur, huzura erer. Eğer bir insan Allah'ı zikretmiyor ise, onun kalbinde Allah'ın zikri yok ise, onun dilinde Allah'ın zikri yok ise, zikir ehli değilse, o insan huzursuz olur. Bir dünyanın, dünyanın bir mislini daha ona verseler gene huzursuz olur.
Demek ki insanın kalbini huzura erdiren neymiş? Zikrullah imiş. Zikirsiz bir insan hiçbir yere sığamaz, rahat edemez, hoşnut olamaz, mutmain olamaz. Belki örneklerine siz de şahit olmuşsunuzdur. Amerika'da veya değişik ülkelerde zengin ailenin çocukları veya fertleri topluca intihar törenleri yapmaktadırlar. Neden? Çünkü zikirden gafil oldukları için, mutsuz oldukları için, huzursuz oldukları için. Eğer bir insanın kalbinde ve dilinde Allah'ın zikri var ise o insan mutlu ve huzurlu olur. Yaratıldığı için şükreder, insan olduğu için şükreder, mümin olduğu için şükreder, muvahhid olduğu için şükreder. Estaizu billah, وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Bana teşekkür edin, bana şükredin, nankör olmayın. Allah Celle Celaluhu eğer nimetlerime şükrederseniz, nimetlerimi artırırım, nankörlük ederseniz sizden huzuru alırım. Demek ki bir insan zikirsiz ise o insan huzursuzdur. Huzuru olmadığı için etrafındaki insanlara da huzur vermez. Dünya onu sıkar. En güzel arabalar onu sıkar. En güzel şeyler onu sıkar. Bir türlü mutlu ve huzurlu olamaz. Onun için ayet-i celilede Allah Celle Celaluhu "Elâ bi zikrillahi tetmainnul kulub." Ancak kalplerinde zikrullah olan insanlar huzurlu olurlar buyurmaktadır. Rabbim bizleri kalplerinde Allah zikri olan, huzur ehli olan, huzurlu olan kullarından eylesin inşallah. Yapacağımız en güzel dua değerli kardeşlerim, Ya Rabbi bizleri huzurdan ve huzurundan, zikrinden hiç ayırma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıdır. Allah'ım seni zikretme ve sana şükretme ve sana kulluk yapma hususunda bana yardım eyle. Bu hususta gerçekten Allah Celle Celaluhu'dan yardım talep etmemiz gerekiyor. Tabi Allah'ın zikri herkese de nasip olmaz. Onun için dikkat etmemiz lazım. Allah'ın zikrinin bizde ünsiyet peyda edebilmesi için, kalbimize yerleşebilmesi için bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Bir kere rızkımızın helal olması gerekiyor.
Eğer bir insan haram ile gıdalanırsa, midesine haram girerse, o insanın, o insan zikirden zevk almaz. O insanın gönlüne, kalbine zikrullah yerleşmez. O insan zikrullahın lezzetini alamaz. Zikirden nefret eder, zikredenlerden nefret eder. Zikir ibadeti ona nasip olmaz. Rabbim Celle Celaluhu bizleri her yönüyle rızasına uygun bir şekilde hareket eden, helalinden rızıklanan, helalden hoşlanan ve daima kendisini anmak için, kendisine kulluk yapmak için daimi zikir sahibi olan kullarından eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bazı insanlar var, günde birkaç defa Allah'ı zikretmek için namaz kılarlar. Çünkü ayet-i celilede Estaizu billah, akimis salate li zikri, beni anmak için namaz kıl buyurmaktadır. Bazı insanlar ise beş vakit namaz dışında nafile namazlar kılarak Allah'a olan zikirlerini ziyadeleştirirler. Bazı insanlar da tarikata girmek suretiyle zikirlerini biraz daha ziyade yaparlar. Sayılı zikir yaparlar. Oysa Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah Celle Celaluhu Ya eyyühellezine âmenü zikurullâhe zikran kesîrâ. Ey iman edenler, beni çokça, sayısızca zikredin buyurmaktadır. Demek ki Allah Celle Celaluhu'nun bizden istediği, hoşnut olduğu zikir hali ve zikir şekli Allah Celle Celaluhu'yu sayısızca zikretmek. Bunu da ancak ehli olanlardan öğrenebiliriz. Öyle olacak ki nasıl ki otomatik bir saat kurulduğu zaman daima çalışıyorsa veya bazı otomatik saatler var, kolunuz sallandıkça o devamlı çalışır, hiç kurmanıza bile gerek yoktur. İşte daimi zikir sahipleri de Allah Celle Celaluhu'yu daima anarlar. Dikkat ederseniz başka bir ayet-i celilede Allah Celle Celaluhu akıl ve kalp sahipleri kimlerdir sorusunu kendi sorup kendisi cevaplamakta. Estaizu billah, ellezine yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim. Onlar ayakta, oturduklarında ve yattıklarında da Allah'ı zikrederler. Yani Allah'ı zikirden asla hiçbir an gafil değillerdir. Bir insanı gafletten uyandıran, kalbini paslardan silen, gayriyetten temizleyen tek ilaç zikrullah ibadetidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, dikkat edin, kalpler de paslanır. Kalplerin pasının giderilmesi, kalplerin cilası zikrullah'tır buyurmaktadır. Onun için bir insan Allah Celle Celaluhu'yu ne kadar zikrederse o kadar aşkı ve muhabbeti ziyade olur. Zikrullah aşktır. Zikrullah muhabbettir. Zikrullah ibadettir. Zikrullah mürşittir. Zikrullah mürebbidir. Zikrullah nurdur. Zikrullah ışıktır. Zikrullah ilhamdır. Zikrullah neye benzer değerli dostlar? Nasıl ki gökten yağmur yağınca yerde bitkiler biter, yeşillenir, ağaçlar çiçek açar, bolca rahmet olur, meyveler, ürünler bol vermeye başlar. Bir insanın dilinde ve kalbinde zikrullah da varsa, o insan da aynen o verimli toprak gibi, verimli ağaç gibi, verimli ürün veren bir tarla gibi olur. Aşkı, muhabbeti, zevki, Allah sevgisi o insanda tecelli eder, bolca zuhur eder. O insan aşk insanı olur, muhabbet insanı olur, Allah eri olur, muhabbetullah onda galebe çalar. İşte değerli kardeşlerim, tarikat ehli önlerine bir haram lokma gelince onların haram lokmayı anlamalarının bir yolu da zikirleri durur, kalpleri zikredemez hale gelir. Hakikat ehlinde ise tam tersine haram bir lokma önlerine geldiği zaman veya haram bir şeyle karşılaştıkları zaman veya yanlış bir şeye niyetlendikleri zaman daimi zikir hemen devreye girer. Allah, Allah, Allah o kulu, o insanı uyarır. Niyetlendiğin şey yanlış, yapmak istediğin şey yanlış, önüne gelen şey haram, yapacağın şey haram, söyleyeceğin şey günah, dikkat et diye zikir, zikrullah onu uyarır. Zikrullah nedir? Aynı zamanda mürşittir. Şeytan aleyhillanenin hoşlanmadığı ve yapmadığı, yapmaktan nefret ettiği Zikir yapanlardan fersah fersah kaçtığı en büyük ibadetlerden bir tanesi de gene zikrullah'tır. Onun için değerli kardeşlerim, bizler ehlinden soralım, daimi zikir nasıl olur onu öğrenelim. Allah Celle Celaluhu'yu devamlı analım ki yarın kıyamet günü pişman olarak kalkmayalım. Zaten bu işi de yarına bırakmayalım. İçinde yaşamış olduğumuz anı dolu dolu yaşayalım. Hatta aldığımız her nefesi Allah'ın adını anarak alalım. Vereceğimiz her nefesi gene Allah Celle Celaluhu'nun adını anarak verelim. Ne diyoruz? Allah Celle Celaluhu. Allah'ın Celal esması, lafza-i celal. En büyük zikir neymiş? Allah Celle Celaluhu'nun adı imiş. Lafza-i celal. Ne demek celal? Yakıcı, yok edici. Peki bir kul Allah Celle Celaluhu'nun adını anarsa, o zikir, o zikrullah, o Allah Celle Celaluhu'nun adı neyi yakar değerli dostlar? O kuldaki gayriyeti yakar, benliği yıkar, gafleti yıkar, kulu uyandırır. Kulu gaflet uykusundan uyandırır. Ferasetini açar, basiretini açar. O kulda aşk zuhur eder, muhabbet zuhur eder. Gönül ehli olur, Allah eri olur. Onun için değerli dostlar, ben zikrullah'tan daha büyük bir ibadet tanımıyorum. Tanıyan, bilen var ise söylesin. Zaten öyle bir ibadet de yok. Estaizu billah, sohbetin başında zikrettiğimiz ayet-i celilede ne diyordu Allah Celle Celaluhu? Ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un. Allah'ı zikir en büyük ibadettir. Allah Celle Celaluhu yaptıklarınızdan haberdardır. Değerli dostlar, yapmış olduğumuz sohbet de zikir, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim zikir, ezan zikir, namaz zikir. Ama bunlar hep belirli vakitlerde yapılan, kısıtlı olan ibadetlerdir. Oysa Allah Celle Celaluhu ne diyordu başka ayet-i celilesinde? İster ayakta olun, ister otururken, ister yat, yat, yattığınız yerde olun. Benden hiç gafil olmayın, her an beni zikredin diyor. Böyle dediğine göre böyle bir zikir demek ki vardır. Bu da nedir? Daimi zikirdir.
Estaizu billah başka ayet-i celilede اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. Onlar daima namaz üzere, salat üzere, zikir üzeredirler. Kimler? Allah'ın halis olan, muhlis olan, zikir ehli olan kulları. Rabbim bizleri daima salat, daimi namaz üzere olan, daima uyanık olan, gafletten uyanan kulları zümresine ilhak eylesin inşallah. Evet değerli dostlar, bugünkü sohbetimiz de bu kadar olsun. Başka bir sefer, başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.